Stat, Manisa on dokuz Mayıs Hakemler, Egemen Artun, Kürşathan Akın, Mehmet Ali Vardar Manisa F K, Vedat Karakuş, Yusuf Talum, Ayberk Karapo, Bartu Göçmen, Ada İbik, Cisoko, Kadir Kaan Yurdakul, D K. yetmiş altı Herel, Adekanye, D K. doksan artı üç Osman Kahraman, Lindzit, Muhammed Enes Kiprit, D K. seksen beş Burak Süleyman, Dione Alagöz Holding, Iğdır F K, Furkan Köse, D K. otuz yedi Muhammed Taha Tepe, Gökcan Kaya, Burak Bekaroğlu, Konte, Caner Kavlun, Oğuz Kağan Güçtekin, Ahmet Emin Engin, D K. kırk altı Camara, Avramovski, D K. seksen Özder Özcan, Ali Kaan Güneren, D K. otuz yedi Eyüp Akcan, Fofana, D K. seksen iki Rotariu, Bruno Goller, D K. kırk beş artı dört Dioni, Manisa F K, D K, elli dört Avramovski, Alagöz Holding, Iğdır F K, Sarı Kartlar, D K. yirmi yedi Cisoko, D K. yetmiş iki Ayberk Karapo, D K. yetmiş üç Bekir Yılmaz, yedek kulübesinde, D K. doksan artı iki Vedat Karakuş, Manisa F K, D K. yetmiş üç Gökcan Kaya, Alagöz Holding, Iğdır F K.